Dozer baba. Arkadaşlar, sizler için kuşları topluyoruz. Maşallah esirgemeyin. Bu yaz bomba gibi olacak burası. Hint horozlarımız, tavuklarımız, köpeklerimiz, kazlarımız, güvercinlerimiz. Hepsinin en kalitelisini alıyoruz, getiriyoruz. Hepsinin kanatları çekik şu an. Aralarından eleyeceğiz. Takipçilerimize hediye edeceğiz. Bu hayvanlarımız, dönekler ne kadar zeki olduklarını bana kanıtladılar. Şurada çok eskiden kalma kum var. Bol tuzlu olduğu için hayvanlar buradan ayrılmıyorlar yani. Dönekleri izleyip aldık. Bağdat Öztürk abimiz bize edindirdi bu hayvanları. Allah razı olsun. Biz kendi kuşumuz diye tanıtmıyoruz. Parasını verdik, aldık. Yani adam harbiden kaliteli besliyordu. Kalitelisini aldık. Şimdi şu kapıdan çıkan postamız 6 ay önce ben bunu verdim. Bu kuşun kanadında kırık veya bir yel gibi bir şey var. Ur değil ama yani. Kesinlikle ur değil. Bu kuş 7 ay sonra tekrar geri geldi yuvasına. Bu saatten sonra da ölüsü çıkar artık yuvadan. Hint tavuklarımız. Hepsi denemeli. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hey, senin ne haber be macir köpeği? Bu da macir köpeği.
Beğenip abone olmayı unutmayalım. Sizler için daha uzun videolar da çekeceğiz. Bir akşam alkolün zararlarıyla bir adet de koyun sahibi olduk. O da Altınel Besi Çiftliği hediyesi bize Kenan Altınel'den. Aslan dayımız. Arkadaşlar, buraya da suyu koyduk dinlenmesi için. Lepistes üreteceğiz Allah'ın izniyle. Bakalım olacak mı? Suyun dinlenmesini bekliyoruz. Lepistesle yabani bir ırk kıracağım onun içinde. Dişilerin hepsi yabani olacak. Erkekler lepistes olacak. Denemek amaçlı. Beğenip paylaşıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizle daha da çok büyüyeceğiz. Bu yaz buraya da 200 tane kuşu tek tek sayacağız yani. Küçük kapıdan çıkan tane tane kuşları sayacağız. Tam 200 tane kuş olacak. Allah selamet üstünüze olsun. İyi günler.